Merhaba arkadaşlar. Perakendecilikte müşteri ilişkileri yönetimi dersine müşterilerle iletişim kurma bölümüyle devam ediyoruz. Bu programda iletişim süreci ve türleriyle telefonla iletişim konularını ele alacağız. İletişimin tanımıyla başlayalım. Kısaca bilgi, fikir, duygu ve becerilerin simgeler kullanılarak iletilmesidir. Ünlü iletişimci Wilbur Schramm, insan topluluğu ve davranışlarıyla ilgili olan her dalın iletişimle de ilgilenmesinin zorunlu olduğunu iddia eder. Bu açıdan iletişim, perakendecilikte müşteri ve müşteri davranışıyla da yakından ilgilidir. Peki hangi ögelerden oluşur, nasıl çalışır ve türleri nelerdir? İletişim her zaman en az üç ögeyi barındırır. Bunlar kaynak, ileti ve alıcıdır. İletişim süreci ise bu ögelere kanal ve etkinin de eklenmesiyle ortaya çıkar. İletişim sürecinde iletişimin başlangıç noktası olan kaynaktır. İletileri yaratan kişi de küme, örgüt ya da aygıt olabilir. Kaynak bir anlamda karar alıcıdır. Yani hangi iletinin seçilip gönderileceğine karar verir. İleti kavramı ise bu süreçte bir dizi sözcük ya da imgeyi tanımlar. İletinin biçimini de sözel yani konuşulan, yazılan kodlarla mimikler, bakış, resim, karikatür gibi sözsüz kodlar oluşturur. İletişimdeki, iletişim sürecindeki teknik ya da fiziksel nesne olan kanallarsa sesimiz, radyo ve televizyon gibi birçok unsurdan oluşur. Kanallar üç kategoride incelenir. Bunlar sunumsal, temsili ve mekanik kanallardır. Sunumsal kanallar ses, yüz ve bedenden oluşur. Bunlar sözcük, ifade, jest ve mimiklerin doğal dilini kullanır. Temsili kanallar kitap, resim, fotoğraf ve yazılar, heykel, iç mimari gibi ögelerdir. Mekanik kanallarsa tahmin edebileceğiniz gibi telefon, radyo, televizyon, teletekst, bilgisayar ve internet gibi teknolojik kanallardır. Sürecin devamında kaynağın kanal aracılığıyla seçip gönderdiği ileti alıcıya ulaşır. Alıcı, iletiyi alan ve anlam çıkaran kişidir ya da kitledir. İletişim sürecinde kaynak ve alıcı yer değiştirmekte, hem alıcı hem gönderici konumuna geçebilir. Peki kaynağın amaçladığı iletinin bozulmasında ne olur? Kaynağın isteği dışında kaynak ve alıcı arasındaki iletiye eklenen her şey iletişim modelinde gürültü olarak ifade edilir.
Gürültü türleri ise fiziksel, psikolojik ve anlamsal olmak üzere üç şekilde karşımıza çıkar. Fiziksel gürültü, yoldan geçen arabaların fren seslerini ifade ederken, psikolojik gürültü, tarafgirlik ve ön yargılardan oluşur. Anlamsal gürültü ise farklı dilleri konuşan insanlar arasında olabilir. Yani gönderilen iletiden alıcının anlam çıkaramamasıdır. Şimdi de geri bildirime bir bakalım. Geri bildirim, kişiler arası iletişimde iletiyi gönderen konuşmacıya dinleyicinin verdiği yanıt olarak tanımlanır. Bir başka ifadeyle alıcının tepkisinin kaynağa aktarımıdır. Yüz yüze iletişimde geri bildirim sesle aktarılır ve eş zamanlı olarak gözlerle alınır. Ancak kitle iletişim araçları geri bildirimi sınırlandırır. Yüz yüze iletişim sürecinde sesli ya da sessiz kodlarla iletilen geri bildirim, kitle iletişiminde yazarak, telefon ederek, telgraf, faks, e-posta atarak gerçekleşir. Şimdi de iletişim türlerine geçelim. İletişim farklı sınıflandırmalarla incelenir. Bu ünitede iletişimi toplumsal ilişkiler sistemine göre kişiler arası iletişim bağlamında sınıflandıracağız. Kişiler arası iletişimi müşterilerle gerçekleşen sözlü, yazılı ve sözsüz iletişim şeklinde inceleyeceğiz. Burada unutulmaması gereken şey, iletişimin kişiler arası olabilmesi için katılanların belli bir yakınlıkta ve yüz yüze olması gerektiğidir. Aynı zamanda bu iletiler katılımcılar arasında karşılıklı, sözlü veya sözsüz nitelikte olmalıdır. Müşterilerle olan kişiler arası iletişime sözlü iletişimle başlayalım. İletişim geri alınamaz. Yani bir kez söylenen artık söylenmemiş sayılamaz. Yalnızca değiştirilebilir. Bu sebeple söze dayalı iletişimde dikkat edilmesi gereken unsurlar vardır. Şimdi de bu unsurlara göz atalım. Örneğin müşterilere hitap ederken mal kelimesi yerine ürünü tercih etmek daha doğru olacaktır. Zira kırsal yörelerde başka, kentlerde başka anlamlar taşıyabilir. İşportacı gibi gösteren gel abla şeklinde ifadelerden kaçınmak gerekir. Konuşmayı basitleştiren argo ifadelerden, gereksiz samimiyet belirten ve düşünme payı bırakan sözcüklerden kaçınmalıyız. Bununla birlikte maalesef kalmadı demek yerine o üründen kalmadı, isterseniz bir bakın yerine nasıl işlediğine birlikte bakalım, bir saniye yerine hemen geliyorum ifadeleri müşteri açısından daha olumlu karşılanır. Kısacası müşteride bir an önce alacağını al ve git etkisi bırakmayan etkili konuşma ilkeleri oldukça önemlidir. Şimdi kişiler arası diğer bir iletişim türü olan yazılı iletişime geçelim. Yazılı iletişimde sözel iletişimde olduğu gibi pardon dilim sürçtü deme şansımız yoktur. Müşterilerle iletişimde yararlanılan yazılı iletişim araçlarını şu şekilde sıralayabiliriz.
Faks, mektuplar, hatırlatma notları, faturalar, basılı reklamlar, kullanım kılavuzları, logolar, fiyat etiketleri yanında teknolojiyle birlikte S M S ve e-posta. Yazılı iletişimde dikkat edilmesi gereken bazı ilkeler vardır. Bunlar yazının amacını belirlemek, amaca uygun sözcükler kullanmak, biçimsel düzene uymak, anlatım biçimini açık olmasına özen göstermektir. Şimdi de müşterilerle olan sözsüz iletişimden bahsedelim. Buradaki temel işlev bir takım anlamlar iletmek ve sözlü iletişim desteklemektir. Bu iletişim türünü beden dili, mekan dili ve ses tonu başlıkları altında kısaca ele alalım. Beden dili kavramı bedenin hareketleri ve bedensel değişikliklerle gösterilen iletilerle sınırlandırılır. Bu iletiler yüz ifadesi, gözlerin hareketi, başın hareketleri, postür dediğimiz bedenin duruşu, eller, kollar, dış görünüş, beden teması ve duruş yönü olarak sıralanabilir. İkinci sözsüz iletişim şekli, karşımızdakiyle aramıza koyduğumuz mesafe yani mekan dilidir. Bu konu insanların birbirleriyle ilişkilerini düzenledikleri bölgelerle ilgilidir. Bu bölgeler en yakından en uzak mesafeye doğru mahrem, kişisel, sosyal ve genel alan olarak sıralanır. Ses tonuysa dilin nasıl söylendiği, sesin niteliğiyle ilgilidir. Ses tonları kendi aralarında yumuşak inandırıcı, kızgın sert, sıcak sempatik, soğuk kayıtsız olmak üzere gruplandırılır. Müşterilerle iletişim kurma bölümümüzü telefonda iletişime değinerek sonlandıralım. Telefon konuşması tam olmayan bir iletişim ortamında tam bir iletişim kurmaya çalışmaktır. Bu sebeple telefon konuşmasında dikkat edilmesi gereken önemli konular vardır. Bunlardan bazıları arayanın öncelikle kendini tanıtması, karşıdaki kişinin konuşmak için uygun olup olmadığının öğrenilmesi, konuşma hızını ayarlayarak konuşmaya dinamizm kazandırılması ve konuşmanın bir sözlü el sıkışma olarak bitirilmesidir. Değerli arkadaşlar, perakendecilikte müşteri ilişkileri yönetimi dersi kapsamında müşterilerle iletişim kurma konusunu değerlendirdiğimiz programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.